Burada tek başıma yaşıyorum. Lütfen kanalıma abone olun da. Babam gelsin. Dışarılık. Ah. Arkadaşlar, şey nasıl trafik kazası geçirdiğini söyleyeyim istiyorsanız. Yolda yürüyüş yapıyorlardı. Sonra yola girdiler ya. Biraz orada dolaşalım dediler, bir şey olmaz dediler. Ama şöyle şöyle yaparken yanlışlıkla araba çarptı onlara ve öldü. Neden diyorsanız arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olun. Bak. Ağlarım vallahi. Lütfen. Zaten şimdi kendi tabletimi kullanıyorum. Sadece derse girebiliyorum yani. Babam da yok, hiçbir şey yok. Evimde artık taşındım. Kazası geçirdikten sonra buraya taşındım. Arkadaşlar bay bay. Burcu ablama da Elif ablama da buradan selamlar gönderiyorum. Bay bay.